Devin Özek'i ne kadar tanıyorsunuz tanımıyorsunuz bilmiyorum tabii ki. De, yani burada Almanya futbolunda herkes birbirini tanır. Herkes birbirini e, bilir. Ne iş yaptığını da bilir. Devin Özek Bayern eyaletinde Rosenheim şehrinde bir menajerlik şirketi vardı. Zamanı gelince işte arkadaşında vardı işte şeyde Leverkusen taraflarında bir menajerlik şirketi var. O vesileyle girmişti zaten kulübe. Orada bir scouting departmanına girdi. Sonra uluslararası ilişkilere geçti. Sonra da e, asistanlığa geçti sportif direktörün. Ama sportif direktörün asistanlığına geçtiğiniz zaman orada şey göremezsiniz yani. Onun iş sözleşmesine bak, bakın veya baksın veya göstersin. Asla ve asla bir kadro yöneticiliği, bir kadro mühendisliği gibi şey yoktu ki. O bir asistandı yani bir sekreterdi. Yani bir sportif direktör televizyon kanalına çıkmadan önce takvimi var, saat takvimi var. Onu organize ediyordu. Ne bileyim ben, Simon birisinde görüşmesi gerekiyordu. Simon Rolfs yani sportif direktör. Birisinde görüşmesi gerekiyorsa da ya kulübe çağırtıyordu ya da telefonları bağlatıyordu. Yani böyle bir hani asistanlığın böyle bir kadro mühendisliği yok ki. Devin'in bir üniversite mezunu olduğunu bilmiyorum ben. Yani duymadım. Veya işte scouting departmanında bir belgeyle girdiğini bilmiyorum ben.